Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz, ister kahvaltıda isterseniz de fazla fazla yapıp derin dondurucuya atabileceğiniz çift çift pişen, gerçekten pamuk gibi yumuşacık lavaş tarifiyle geldim. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Hamur için yoğurma kasesinin içerisine bir kilogram un ekledim. Yani klasik su bardağı ile dokuz bardak ölçüp ekleyebilirsiniz. Daha sonra iki tatlı kaşığı tuz ekledim. Daha sonra aynı su bardağı ile dört su bardağı su ekliyorum. Ve öncelikle hamuru şöyle biraz toparladıktan sonra eğer gerekirse biraz daha su ilave edeceğim. Hamurun kıvamının ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ben toplamda yaklaşık dört buçuk su bardağı su kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü ekleyelim. Şöyle güzel kıvamlı bir hamur yoğurduktan sonra üzerine bir kapak kapatıp yaklaşık yarım saat kadar dinlendiriyorum. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdiğim hamuru öncelikle kasenin içerisinde biraz toparladıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum. Masanın üzerinde de şöyle biraz toparladıktan sonra mandalinadan biraz daha küçük yirmi dört eşit bezeye bölüyorum. Bezelerinizin büyüklüğünü tavanızın genişliğine göre yapabilirsiniz. Benim kullandığım tavanın genişliği otuz santim. Ona göre bezelerimi bölüyorum.
Hazırladığım hamurdan yirmi dört eşit beze yaptıktan sonra unladığım bir tahtanın üzerine alıyorum ve bezelerin üzerine de biraz un serptikten sonra üzerlerini kapatıyorum ve hiç bekleme yapmadan açmaya başlıyorum. Dediğim gibi hiç bekleme yapmadan ilk yaptığım bezeden un ve oklava yardımıyla açıyorum. Ben oklava kullandım açarken ama tabii ki de sizler isterseniz aynı işlemi merdane ile de yapabilirsiniz. Hazırladığım bütün bezeleri tatlı tabağından biraz daha küçük olacak şekilde açıyorum. Bezeleri açarken isterseniz una bulayıp şöyle parmaklarınızla bastırıp daha sonra merdane ile ya da oklava ile açabilirsiniz. Bütün bezeleri aynı şekilde açtıktan sonra bir fırça yardımı ile yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım bütün bu bazlamalar için ve bir tanesini yağladıktan sonra diğer hazırladığım hamurlardan bir tanesini de üzerine kapatıyorum ve bir kenara alıyorum. Bütün hamurları aynı şekilde yapıyorum. Evet, bütün hamurları aynı şekilde çift çift hazırladıktan sonra ilk yaptığım bezeden şöyle çekiştirerek tavamın genişliğinde büyütüyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi oklava ya da merdane kullanmadan sadece uçlarından tutup çekiştirerek çok kolaylıkla açılabiliyor.
Eğer isterseniz bir yandan tavada pişirip bir yandan da diğer hazırladığınız bezeleri bu şekilde açabilirsiniz. Gerçekten çok kolaylık sağlıyor. Bütün hamurları aynı şekilde hazırladıktan sonra pişirme işlemine geçiyorum. Lavaşları pişireceğim uygun bir tavayı öncelikle ısındıktan sonra lavaşı seriyorum ve orta ateşte bir tarafının pişmesini beklemeden ters düz ederek kızarana kadar pişiriyorum. Lavaşları pişirirken ara ara ocağın altını kısıp ara ara da yükseltiyorum. İnanın içinizde hiçbir şüphe kalmasın, ara katı buhardan çok güzel pişiyor. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Pişirdiğimiz ekmekleri bir bezin arasına koyalım ki kuruma yapmasın. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Hepsini aynı şekilde pişirdim ve dediğim gibi bir bezin arasına sardım. Buharında yaklaşık on dakika kadar beklettim. Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten lavaşlarımız çok güzel gözüküyor. Çift çift pişirdiğimiz lavaşları da birbirinden ayırmak gerçekten çok kolay oluyor. Ucundan tutup çekince gerçekten birbirinden kolaylıkla ayrılabiliyor. İnanın ara katı da gerçekten çok güzel pişiyor. Aklınızda hiçbir soru kalmasın.
İsterseniz bu şekilde yapıp kahvaltıda tereyağıyla, peynirle sıcak sıcak afiyetle tüketebilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi kilitli buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuya atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, dediğim gibi isterseniz de bu şekilde katlayıp kilitli buzdolabı poşetine koyup kaldırabilirsiniz. Bu şekilde dondurucuya koyduktan sonra istediğiniz kadarını çıkartıp kalanını tekrar dondurucuya atabilirsiniz. Gerçekten bu şekilde çok pratik oluyor. Videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Tariflerimde kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Ayrıca sizlerden kullandığım unun markası çok soruluyor. Açıklama kısmına ismini ekleyeceğim. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.